Bugün e, tekrardan bu dünyayı yok etme oyunundayız. Bu dünya kaşınıyor. Gel hadi sıkıyorsa beni yok et. Bu sefer diyor özel şeyler hazırladım. Beni yok edemezsin diyor. Şimdi gidiyoruz bakalım. Şimdi o dünyanın ağzını da açayım. Tek atarım ki ben ona. Şimdi yok olacaksın. Hayır yapma. Beni noob şeylerle yok etmeye çalışacaksın bu videoda. Toparla bakalım en ezik şeylerini. En ezik şeylerini. Arkadaşlar demek ki bugün onu ezik ezik şeylerle yok etmeye uğraşacağız. Bu da beni bayağı yoracak. Kara delik oluşturayım bari. Gel kara delik. Normalde kara delik hepsini yok eder ama bu oyunda öyle olmuyor. Ee, haberim yoktu olduğuna. Yalan söylemiş gibi olmayayım. Ya hani noob şeyi kullanacaktın? Ya sen ezik olduğun için şimdi noob şeyler bile sana pro oluyor. Dalga geçme. Ya pis dünya. Şimdi onu yok edeceğim. Yapma. Ee, şimdi görüşürüz bakalım. Evet. Yapma. Hadi bay bay. Şimdi sana ayımı ay yolluyoruz. Hayır ay benim arkadaşım ya, nasıl yollayacağım? Ay. Selamun aleyküm ay. Sen benim arkadaşımdın değil mi? Aa arkadaşım. Al sana arkadaş. Aa. Evet bunlar birazcık kapışsınlar. Tamam yok edemeyeceğim bir gezegen söyleyeceğim tekrar tamam. Beni nasıl olsa artistim. Tamam söyle hadi, ben de o sırada seni patlatayım. Dangır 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 dangır. Yapma ya, son insanlar orada kaldı. Hmm, yaparsan yok olur hepsi. Eh canım sıkmaya başladı. Neyse ne? Kardan adam gezegeni. Ben onu yok ettim. Ama daha güçlenmiş. Git bir bak bakayım, beni yok etme. Bahane arıyor bu ama neyse. Aa Kayra geldi. Kaçın. Hmm. Neyse arkadaşlar bu beni gördü mü korkuyor artık ya. Manyak. Şimdi kara delik atalım bakalım şunu. Delirtiyorum ben gezegenleri genelde girip. Yine mi sen geldin ya? Gelme. Merak etme. Bugün kafana özel elektrik atmayacağız. Oh kurtuldum. Evet bugün kafana manyak mor adam atacağız. Ne? Evet manyak mor adam bir tane vurdum havaya uçarsın zaten. Bir de özellikle alttan vurdum. Böyle sen havaya uç diye. Hayır neden yaptın? Möp. <laughs> Şimdi bir tane vuracak ve vuruyor. Vurdu mu? Ne çabuk, hiçbir şey olmamış. Bu artık manyak mor adam değil. Ezik mor adam. Neyse bari sürekli alttan vuralım da havaya uçsun. Ee, çık bakalım ahtapot. Ya benden bir şey olmuyor işte. Yürü git ya. Korkutuyorsun beni. Arkadaşlar göz dediğimiz zaman da her şey gidiyor. Bir tek gezegeni görebiliyoruz. E bu da iyi işte. Hedef dediğiniz zaman tam bu ortaya yolluyorsunuz. Ben buraya oluşturdum yani.
Ve yani bunu da kullanabilirsiniz. Hedef benim bayağı işime yarar. Mesela gideyim şuradan ben de <laughs> gezegeni yok ettik. Abi yapma ya. Böyle yok edebiliriz. Ya ağzım burnum dağıldı ya. Ya ama ağzım burnum dağıldı ya. Şimdi seni yok edeceğiz. Ya yapma, ağzım burnum dağıldı diyorum, sen anlamıyor musun? Bak havucum yok oldu ya resmen. Ama bir dakika. Benim yeni bir tane özel gücüm var nasıl olsa. Sen beni bir yok et bakayım. Ay, derim ki her türlü. İşte tam şöyle çektik mi lazeri basarız bak havucuna he. Tam havucuna atıyoruz da hiçbir şey olmuyor. Mükemmel. Bunu da arkadaşlar buraya ayarlıyorsunuz. Çok fazla geri gidemiyor. Yani kullanılır mı? Kullanılır. Gayet güzel. Neyse şimdi göreceksin. Bak ne yaptım. Şimdi gösteririm ben sana. Artık kendine yenileyebiliyor. Ya bu sihirli ağaç beni burada da mı çağırıyor? Allah aşkına burada da mı çağırıyor ya? Gitmeyeceğim, bana ne, inadına inat. Şimdi seni tekrar yok edeyim de gör gününü. Nişan almayı aktifleştiriyorum. Ve şimdi onu tam havucuna atacağım. Dur ya, ne havucu? Zeytinlerini atayım. Şimdi tam olarak zeytini ayarlarsak arkadaşlar bunu. Zeytin, zeytin, zeytin. Tamam, zeytini ayarladık, mükemmel. Şimdi zeytinle ateş et. Artık gözün yok bir tanesi. Ya ne yaptın, manyak mısın? Evet manyağım. Şimdi bunu da böyle getirip böyle diğer gözünü de yok ettik. Çok iyi. Ya manyak mısın? Bir tek burnum kaldı ya. Zaten ağzım yok. Manyağım ben. Evet ben de manyağım ama ben senden çok manyağım. Hayır ben senden daha manyağım. Ben daha manyağım dedim, beni delirtme. Hayır ben daha manyağım. Ben, ben, ben. Aha da ağız gördüm orada. Şimdi onu yok edeceğiz arkadaşlar.
Kayra bak direkt.
Evet arkadaşlar İpek geldi. Şu anda elimde su balonu var. İpek gitmezsen kafana geçiririm. Yani video amaçlı değil ama yine rahatsız etti arkadaşlar. Çünkü su balonunu almama izin vermiyor. Eğer izin vermezse kafasına geçiririm.
Hayır, almana izin veriyorum da öyle sıkma, tamam mı?
Tamam. Sıkmama izin vermiyormuş, almama değil. O yüzden gitmeye de bilir. Yani gidebilir, gitmeye de bilir. Bilmiyorum ne istiyorsa. Evet, ağzını yok ettik.
Neyse neyse hadi. Ben kendimi tamir edemem mi? Senden kurtaramam mi? Sen onu nasıl söylüyorsun? Ben şu anda radyodan dan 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 konuşuyorum. Rum rum rum. Radyo. Radyodaki şeyleri birleştiriyorum. Ondan sonra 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 üzgünüm, ses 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 takıldı. O da takıldı. O da takıldı. Takıldı, takıldı, takıldı. Bu manyak benimle radyodan iletişim kuruyormuş. O zaman kafasına lazer atalım. Piyu piyu. Ölüm lazeri. Niye şunu ağız çizelim ya. Konuşsun gariban. Konuşmasını istemiyorum aslında ama olsun. Evet. Evet, hiçbir şey olmamış. Mükemmel. Ağız çizelim. Mükemmel oldu. Ee, hadi acıdım, gözle çizeyim hadi. Hadi göz göz. Çok iyi, çok iyi. Burun da çizeyim şöyle. He. Çok iyi. Ya manyak mısın? Ne biçim çizdin? Ah, ah, manyak. Sen kime manyak diyorsun he? Bunu yetinmeyi bilmiyor musun? Çiu çiu. Yok ol bakalım. Ateş edemiyorum. Evet, mükemmel. Lazerim bitti.
<laughs> Ben
Bu arada bunun knockout modundaki o yukarıdaki şeylere benzettim. Bayağı da knockout oynamıyorum. Neyse hadi ben gidiyorum. Korktun değil mi?
Kayra yeşil balonu verir misin?
Arkadaşlar buna ne diyoruz? Diyoruz ki knockout. Şimdi yok olma vakti. Çünkü ben sana şu an özel lazerini atıyorum. Aa, yine kendi yeniledi. Ama artık yok olacağın için yenileyemeyeceksin. Aa, e, e. Bunu çevirebiliyoruz mu? Evet ama niyeyse uzay gemisini bir türlü yollayamıyoruz. Demek ki oyun takılıyor. Şimdi ağzını yüzünü dağılacak. Hadi ama hadi. Ah, sonunda geldi o konu. Bunların bir tanesi seni yok eder dostum. <laughs> Bana hiçbir şey yapamaz onlar. Ben seni yenerim, ben seni yenerim. Hemencecik de yenerim. Bak bak artiste bak ne kadar çabuk rap yaptı. Yani aslında biraz yavaş yaptı. Ben bir saniyede rap bulurum ama. Neyse. Pış. Şimdi yok edeceğiz şimdi seni. Yok edeceğiz şimdi. Annem kafam. Oh, seni böyle var ya. Lazerleriz lazerleriz. Annem çok ısınıyorum. Aa, uh, çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Ağzım yok olacak. Pış.
Jandan don don. T diyemedi. T, T diyemeden yok oldu şimdi. Hmm. Ağzın yok. Nasıl konuşuyorsun? Deli, of, tam delici yolladım, yok oldu.
Bak elime bakıyorum.
Oh. Çok fena bombelendi. Şimdi gidip dünyayla konuşacağız. Dünya ne oldu? Onu da yok ettim. Annem bir dakika, kardan adam gezegeni mi? Gene mi yok etti? Evet öyle yaptım. Şimdi seni de yok edeceğim. Hı. Yapma annem. Şimdi bir milyar tane yollayacağım bundan. Yapma annem. Manyak şekilde annem diyor. Manyak. Şimdi manyak olduğun, manyak olmanın cezası. Al bak. Sen de manyaksın. Bunlar benim üstüme kullanılmıyor. E atayım mı? İstemez, kalsın. Yolluyoruz yolluyoruz ki yollayamıyoruz. Anca üç tane. Neyse bunların bir tanesi yok ediyor zaten. üç tane bir şey yapamayacaklar arkadaşlar. Bunlar ondan. Abi yok edeceğiz. Çok iyi çok iyi, yok edin bakalım. Bir tane daha yolladım. Ne oldu? Hı, garip. Bir şeyler oluyor işte. Yok olacak şimdi. Üç tanesini aynı anda patlatınca tabii garip bir şeyler oldu. Ee, dünyanın anası ağladı. Tövbe etti. Bir şeyler oldu. Bir tanesi hala öbür taraftan yapıştırıyor. <laughs> Tövbe etti. Allah söndü. Bir şeyler yaptı. Bilmiyorum ne yaptı.
Peki buradan hızlı geçiyor mu?
Ee, dünya yok oldu. <laughs> Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz ve arkadaşlar tabii ki <laughs> ya mutlu gibi görünüp sonra üzgün oluyorum. Çünkü aslında üzgünüm. Ya çok büyük üzgünüm hem de. Çok üzgün olduğum için çok üzgün resmi yapıyorum kendime. Bye bye.